Of. Bugün de çok sıkıcı. Şu kadını çağırayım bari. Kadın. Kadın. Efendim bey. Geliyorum dur. Of. Bugün bana çok kötü davranıyor. Efendim bey. Geldim. Çabuk bana bir tane daha getir. Ya zaten elinde var zaten. Zaten elinde var bey. Sus lan. Ne yapıyorsun? Sus işte. Tamam. Çocuklar. Anne lütfen bu ev. Anne. Anne lütfen bu evden gidelim. Lütfen. Bu adam çok kötü. <laughs> Çok kötü. Lütfen gidelim lütfen. Tamam çocuklar. Yarın gideceğiz, merak etmeyin. Bir gün bu adamdan kurtulacağız. Of of. Kadından da bıktım ya. Oradan hala ses geliyor çocuklar. Hadi siz yatın bence. Bücürük. Efendim baba. Bana baba dediğini duymayayım. Bana baba dediğini duyarsam seni öldürürüm kız. Bücürük. Ben küçüğüm. Sana bir şey demiyorum sen küçüksün diye ama şu velet var ya, şu velet senin o abla. Ona çok kötü kızıyorum. Yatın lan. Yatın. Çabuk yatın. Yatın. Ha. Ay ben yatayım. Biz de yatalım hadi. Kaloriferi de açayım hemen şöyle. Sabah olmuş. Bari gideyim bir şeyler falan yiyeyim. Ay. Bu adam yüzünden hiçbir şey yiyemiyoruz, içemiyoruz. Allah'ım, elinde de unutmuş alkolü. Şöyle koyayım alayım. Bugün de çocuklara yumurtalı ekmek yedireceğim mecburen.
Niye acaba? Hı. İnşallah bir polis falan gelir de şu adamdan bizi kurtarır ya. Gerçekten çok bıktım bu adamdan. Ay dur şuradan yumurtayı alayım hemen. Alayım şuradan. Ay çocuklar yesin, ben yemeyeyim. O şu adam da kendini hazırlasın. Ben çocuklarımı hazırlayacağım sadece. Ve kendime. Şu adam da kendini hazırlasın. Ben hazırlayamam. Hele şükür. Şükür çocuklarımı da kaldırayım. Çocuklar hadi gelin. Hadi gelin, kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltı hazır. Tamam anne. Tamam anne. Hı, tamam gelin kızlar. Alın bakın. Sizinkiler burada. Çok güzeller. Hayatımda hiç böyle bir şey göremedim. Tamam çocuklar. Yiyelim. Kızım sen bana gel. Tamam. Hadi çocuklar. Bey, bey. Efendim lan. Gel hadi kahvaltını et. Ben kahvaltımı etmiyorum. Gidin lan. Gidin lan bu evden. Hayır gidemeyiz. Bizim de yaşama hakkımız var. Sus lan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak adam, bir daha anneme bir daha böyle şeyler yapamazsın, tamam mı? Sana ne lan bücürük? Sana ne lan? Velet. Baba lütfen bana bir şey yapma. Sana bir şey yapmıyorum zaten. Velet sen de git ya.